Aynısından e, yıllar önce Nicolas Cage almış ve kullanmış yıllarca. Daha sonra Mercedes fabrikası kendisinden geri aldı ve müzeye koydu aracını. iki nokta üç Amerikan yine bu şekilde. on iki birinci seri. Yine de farklılık var. Bu araç bu araç <laughs> on iki birinci seri, bu da birinci seriymiş. Araç birinci seri, gördüğünüz gibi pakolar yok. Onun yerine, onun yerine kapılarında çıtaları mevcut. Ee, o yüzden bu şekilde, eğer ikinci seri olsaydı krom, yine tamponlarında krom olurdu ve pakoları olurdu. Ee, Sacco paneli dediğimiz meşhur Bruno Sacco'nun alameti farikası. Bu araç seksen ikiden doksan üç yılına kadar toplam bir nokta dokuz milyona yakın, bir nokta dokuz milyon adete yakın satış rakamına ulaştı. Çok sevildi, çok tutuldu. Bütün dünyada sevilen bir araç. O yüzden e, tavsiye ederim. Almak isteyenlere tavsiye edebilirim. Dediğim gibi alırken dikkat etmeniz gereken hususlar e, motor hacmi, L P G'nin patlatma yapıp yapmaması ve iç detayları. E, şöyle aracın iç detayı çok önemli. Çünkü dediğim gibi malzeme bulmak giderek zorlaşıyor. Her geçen gün zorlaşan bu dönemde ne kadar toplu bir araç alırsanız sizin için o kadar iyi olacaktır. O yüzden bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani bu araçların klimalı olması veya sunrooflu olması o kadar önemli değil. Dediğim gibi önemli olan iç ve dış, e, iç ve dış kondisyonun düzgün olması, sizi üzmeyecek olmasıdır. Onun haricinde tabii ki klima ve sunroof opsiyonel donanımlar bulabilirseniz daha iyi olur tabii ki. Neden olmasın? Dilerseniz aracın içinden de devam edelim. İçinde göstereyim size. Oldukça dolu ve güzel bir araç. yüz doksan için bayağı başarılı. Aracımız Amerikan olduğu için mil göstergeli. Oldukça değişik bir tasarıma sahip. Yani şöyle içinde kilometre kadranı da bulunuyor. Ancak mil olduğu için asıl şeyi mil. yüz kırk mile kadar hız yapıyormuş. Yine Premium Unleaded Fuel Only uyarısı var Amerikan versiyonlarının hepsinde olduğu gibi. Onun haricinde araç birinci seri. Bu sebepten dolayı anten düğmesi var. Burada anten düğmesini görebilirsiniz. Yine burada arka cam rezistansı, torpido bu şekilde, torpido gözü. Araç diğer Avrupa versiyonlarının farklı olarak mount detayları daha fazla. Özellikle küllüğü burada bu şekilde. Genelde Avrupa versiyonlarının birinci serisinde bu kısım şuradan şu şekilde oluyor. Ee, şu şekilde bitiyor, böyle tamamen aşağı kadar uzanmıyor. Bu tamamen farklı. Onların da küllüğü hemen böyle altta aşağı doğru açılıyor. Bu yalnız bu şekilde. E, ikinci serilerde zaten yüz yirmi dört gibi yapılmış tamamen. Araç Amerika'ya özgü, e, diğer işte rakipleri rekabet edebilmesi için tuşlu klima ile gelmiş. Gördüğünüz gibi tuşlu klima her zamanki gibi daha önce de videolarımda anlatmıştım. Bu şekilde bütün ayarları yüz yirmi dört ve yüz yirmi altıdan farklı olarak biraz daha ufaltılmış, e, tuş, tuş kısmı biraz daha ufaltılmış.
Hız kademesi de burada bu şekilde. Bu araç diğerlerinden farklı, evet. yüz yirmi dört ile yüz yirmi altıdan farklı. Tuş kliması da bu şekilde. Yine burada gördüğü, görebileceğiniz üzere aracın kapı kartonları oldukça sağlam. Ve yine e, birinci seriler ve bazı yüz doksanların çoğun, yani bazı yüz doksanların birinci serilerinde de var, e, ikinci serilerinde de bulunuyor. El freni burada. Aynı G'de olduğu gibi bu şekilde el freni de. Aracın maun detayları şık, parlıyor. İçi gri, deri döşemeli, sunrooflu. Sunroof, yalnız bu araç Amerikan olduğu için sunroof'u ikinci seri gelmiş. Tuşu burada. Birinci serilerin sunroof düğmesi burada oluyor ve sadece geriye açılıyor. Bu çift kademeli, hem yukarı hem de geriye doğru açılan versiyon. Aracın oldukça güzel, hoş bir havası var. Kilometresi düşük, yüz yirmi iki bin milde. Dikkat etmeniz gereken hususlar: göğüste çatlak olmaması. Göğüste çatlak yine bulunabiliyor. Yani bu biraz zor bir husus. yüz doksan için yüz yirmi dörtler gibi dayanıklı değil. Eğer çatlaksız bulursanız ne ala, bulamazsanız da sıkıntı yok. Ee, çıkma bir göğüs veya dolgu olarak yapılabiliyor. Yine Amerikan versiyonu olduğu için burada şurada diz desteği var. Eğer kaza durumunda dizleriniz zarar görmemesi için bütün Amerikan versiyonları burada diz desteği mevcuttur. yüz yirmi dört ve yüz yirmi altılarda da bulunuyor. Yine kapı kartonları güneşten çok çabuk hasar alıyor. Burada özellikle bir parça koymuşlar. Açılma yapmaması için gayet başarılı buldum ben. İyi düşünülmüş, güzel bir detay. Kol dayaması bu şekilde. Arkada küllüğü var. El freni burada. dört cam otomatik. E, aracın ikinci, Amerikan olduğu için ikinci ve birinci seri özelliklerini resmen harmanlamışlar gibi. Değil mi? Anten düğmesi var ama sunroof çift kademeli, e, tuşlu kliması var. Ancak cam düğmeleri eski versiyondan kalma. E, birinci seri gibi ön konsolu var. Ancak şeyi, e, küllüğü yüz yirmi altının küllüğüne benziyor ve buradan uzun devam ediyor. Şurada da gördüğünüz gibi havalandırmaları var. Onun haricinde standart bildiğimiz her zamanki görmeye alıştığımız Mercedes tasarımı. Ortada havalandırması çift, sağ ve solda havalandırmaları bulunuyor. Bunun diğer modellerden farklı olarak havalandırma kanalları biraz daha farklı, daha değişik. Aynamız yine burada. Makyaj aynalarımız ışıklı ve aynalı iki tarafta güneşliklerimiz. Güneşliklerimiz makyaj aynası ve sabit mevcut. Az önce bir önceki videomda göreceğiniz gibi G'de yoktu. Ancak üst donanımlarda e, lüks lüks e, siparişlerde üst donanım sipariş edilmiş opsiyonlu araçlarda yine göstereyim. Güneşlerde mak ışıklı makyaj aynası bulunuyor. Şoför tarafında ve yolcu tarafında e, daha düşük opsiyonlu araçlarda sadece burada bir ayna bulunuyor. Işık yok genelde. Bu şekilde değil. O zaman için bu oldukça yenilikçi e, ve özel bir tasarım. Ekstra bir opsiyon olarak alınabiliyordu. Araç yine airbag'li versiyonda, airbag'li direksiyona sahip. Oldukça hoş, şık, dokusu güzel. Kilometre düşük olduğu için fazla da hırpalanmamış. El gazı var. Ee, güzel, şık bir araç. Buna da bir hemen cold start yapalım. Aracın yine sağ tarafı, bu arada söyleyeyim unutmadan. Aracın sağ tarafında elektrikli aynası mevcut. Aracımızı bir çalıştıralım. Bakalım nasıl. Amerikan versiyonları arasında bir fark var mı görelim.
Evet, aracımızın soğuk çalışması bu şekilde. Bu aracın videosunu zaten indirilişini size izletmiştim. Furkan kardeşim sağ olsun çekici üzerine aracı indirdi. Oldukça dikkatli bir şekilde. Yine o videoda bahsettiğim gibi çekici üzerine araç indirmek gayet stresli bir durum. E, çünkü araçlar yere yakın, eski araçlar, çekicinin rampası yüksek oluyor. İndirirken dikkat etmezseniz araca zarar verebilirsiniz. Böyle, e, tamponları kırılabilir. Altta sürtünme sonucu bazı yerlerde hasar oluşabilir. Aracın altına özellikle dikkat etmek gerekir. Aracın içine anlatacaklarım bu kadar. Dilerseniz arka... Ha, son olarak kapı pimleri orada e, Furkan'cığım kapı pimini çeker misin? Gözüküyor mu? Son olarak aracın kapı pimlerinden bahsetmek istiyorum. Amerikan versiyonu olduğu için kapı pimleri bu şekilde, aynı yüz on altı kasalarda olduğu gibi. Ancak Avrupa versiyonları düz pim kullanmaktadır. Bu da yine Amerikan e, güvenlik regülasyonu ile alakalı olarak buradan bu şekilde elle manuel bir şekilde açabilmeniz için gerekli. E, Amerikan kurallarına uygun pimlerdir. Bu sadece Amerikan versiyonlarını çıkar. Eğer bunu görüyorsanız aracın daha sonra değiştirilmiş Avrupa versiyonları görüyorsanız değiştirilmiştir. Yine e, daha önce bizim iki yüz on Amerikan versiyon aracımız vardı. Onun da bu şekilde pimleri, ancak diğer bütün iki yüz onları düz pimdir, içine kaybolur. Ancak Amerikalılarda kural gereği bu şekilde elle açabilmenize uygun olmalıdır, eğer kaçırmanız durumunda. Aracın içinden bahsedeceklerim bu kadar. Biraz da arkasından konuşalım ve videomuzu tamamlayalım. Yine Mercedes'in alameti farikası olan kanallı stop tasarımı bu araçta da mevcut. Amerikan versiyonu bahsettiğim üzere burada göreceğiniz gibi ekstradan üçüncü bir lambası var. E, bu da aracın yanından görülmesiyle alakalı Amerikan regülasyonuna uygun bir şekilde üretilmiş. Yine üçüncü stop var burada. Aracın Amerikan versiyonlarında standart olarak gelip e, biz de çok beğendiğimiz için alıp takıyoruz. Ancak bulunmayan bir parça, e, bulunsa bile ayağı bulunmuyor. O yüzden uygulaması biraz kolay değil. Ama bizim de sevdiğimiz bir parça. Özellikle araçlarda takılıyor. Hoş bir detay. Aracın bagajına bakalım. Biraz sert. Aracın bagajı Baby Benz için oldukça iyi. İki ceset. Yine bizim tas-, e, bizim anlatımımızla aracın bagajına iki ceset rahatça sığar. Oldukça hoş detayları var. Aracın rengi yüz doksan dokuz. Blau Schwarz. iki nokta üç yazısı gördüğünüz gibi burada Amerikan olduğu için de bu şekilde kare plakaları, tamponları yine birinci seriye uygun. Güzel. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, şimdilik bu kadar. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Teşekkürler, iyi seyirler.